Yani Kur'an'da Mehdiyet o kadar iç içedir ki, yani Kur'an'da e, dev bir konu olarak işlenir Mehdiyet. Yusuf kıssasında Mehdi, Mehdiyet anlatılır. Kehf kıssasında Mehdiyet anlatılır. Süleyman kıssasında Mehdiyet anlatılır. Kur'an'ın bütününde Mehdiyet birçok yerde görülür. Ve dünya hakimiyeti ilgili çok fazla ayet vardır. Bu ayetlerde de bunu görmek açıkça mümkündür. Mesela Kasas suresi beş. Biz ise yeryüzünde güçten düşürülenlere, hapsedilmiş, ezilmiş, iftiraya uğramış, her türlü zorluğa girmiş müminlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak, dünya hakimi yapmak, yani Türk İslam Birliği ve mirasçılar kılmak istiyoruz. Ebcedi kaç? Oktar Hocam.
bin dokuz yüz doksan altı hocam.
Evet, bak bunu bildin.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Önderler ve mirasçılar kılmak kelimesinin ebcedi de iki bin yirmi bir veriyor.
Maşallah.
Dünya hakimiyeti inşallah.
Hep ilgili ayetler hocam. yirmi otuz senelik bir döneme e, geliyor ebcedleri maşallah.
Evet. Biz seni yalnızca bir müjde verici ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Furkan suresi elli altı. Bak biz seni yalnızca bir müjde verici ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Uyarıp ve korkutucu, Allah'tan korkun diyor, tebliğ yapıyor. Ebced'i bin dokuz yüz seksen bir yılını veriyor.
Maşallah.
Sure numarası yirmi beş. Ayet numarası elli altı. bin dokuz yüz elli altı zaten münafıkhane sistemin yıkılış tarihidir diyor Said Nursi. Yıkılışının başladığı tarihtir diyor.
Maşallah.
Artık ondan sonra sürekli bir tırmanış olacaktır diyor. E, yirmi beşte elli altıyı çarptığımızda ne yapıyor?
bin dokuz yüz seksen bir.
Hicri bin dört yüz verir. Miladi bin dokuz yüz seksen bir veriyor.
bin dört yüz, evet, bin dokuz yüz seksen bir.
Evet. İşte böyle biz yeryüzünde Yusuf'a, Hazreti Yusuf'a güç ve imkan ve iktidar verdik. Yani dünyada lider yaptık diyor Cenab-ı Allah. Ebcedi kaç? iki bin on yedi.
Maşallah. İslam'ın hakimiyeti inşallah.
Tabii. Taha suresi yüz yirmi üç. Kim benim hidayetime uyarsa diyor Cenab-ı Allah. Hadi ismini tecelli ettirirse, yani Mehdilik yaparsa, e, İslam'ı dünyaya yayarsa, inşallah hidayetime uyarsa, artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Şaşırıp sapmamak Mehdi'nin bir özelliğidir inşallah.
İnşallah.
Mutsuz olmaz. Ebcedi kaç? bin dokuz yüz seksen iki.
Maşallah.
E, bu kadar tevafuk olur mu?
Olmaz hocam inşallah.
Bir harikuladelik yok mu bunda?
Evet.
Bakın diyor ki Taha suresi yüz otuz beş. Sonunda dümdüz dosdoğru yolun sahipleri kimlermiş? Yani Kur'an'ın sahipleri, İslam'ın sahipleri kimlermiş? Ve doğru yola ulaşan kimlermiş? Yani doğru yolu tam oluşturan, güzel ahlakı, sevgiyi, barışı oluşturan kimlermiş? Pek yakında öğreneceksiniz. iki bin yirmi üç Ebced'i.
Maşallah. Maşallah.
Hesaplasınlar. Ve onları kendi emrimizle hidayete yönelten önderler kıldık, tebliğciler yaptık. Ve onları hayrı kapsayan fiilleri, namaz kılmayı ve zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize ibadet edenlerdi. Enbiya suresi yetmiş üç. Ve onlara hayrı kapsayan fiilleri, namaz kılmayı ve zekat vermeyi vahyettik. Ebced'i bin dokuz yüz seksen dört.
Maşallah.
Hani Allah peygamberlerden kesin bir misak almıştı diyor Cenab-ı Allah Ali İmran suresi seksen birde. Bütün peygamberler zer alemine daha dünyaya gelmeden e, Allah katında daha önce de söylemiştim tek bir an vardı. Tek bir an içerisinde biz sonsuz öncede de vardık Allah katında. E, Galü, Galü Bela denen insanlar daha dünyaya sunulmadan önce Allah peygamberlerin hepsini topluyor ve onlardan bir söz alıyor. Diyor ki andolsun size kitap ve hikmetten verip size kitap vereceğim diyor ve hikmet de vereceğim diyor. Sonra size beraberinizdekini doğruyan, doğrulayan bir elçi geldiğinde birisi gelecek diyor. Sizin kitabınız hangi kitapsa, mesela Kur'an'sa ya Tevrat'sa, İncil'se o kitabı tasdik edecek diyor.
Evet.
Böyle bir elçi gelecek diyor. Ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız diyor Allah. Ta, emir veriyor. Bakın. Ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Demişti ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı diyor Allah. Yani bu sözü, bu ağır yükü aldınız mı diyor. Onlar Cenab-ı Allah'a evet diyorlar, ikrar ettik diyorlar, ya Rabbi diyor, kabul ettik diyorlar. Bizim peygamberimize dahil Hazreti Muhammed, İsa, Musa, İbrahim, Nuh ayet var.
Nuh, evet. Evet.
Hepsinden biz Allah söz aldık diyor. Bak senden, İsa'dan, Musa'dan, Nuh'tan ve İbrahim'den hepsinden söz almıştık diyor.
İsa'dan. İbrahim'de. İbrahim'de. Evet. Bir başka ayette onları söylüyor.
Evet, başka ayet, evet.
İnşallah.
Öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Bakın şimdi, sonra size beraberinizdekini doğruya, doğrulayan bir elçi geldiğinde, sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde, yani Kur'an'ı doğrulayan, Kur'an'a uyalım diyen bir elçi, bir tebliğci, bir müslih, bir Mehdi geldiğinde, Ebced'i kaç?
İnşallah.
bin dokuz yüz elli altı.
bin dokuz yüz elli altı maşallah.
Yani Risale-i Nur Külliyatı'nın serbest bırakıldığı tarih ve Said Nursi diyor nifak, nifak sisteminin de artık gerilemeye başlayacağı tarihtir diyor. Bundan sonra artık geriye, gerileyecektir diyor bu tarihten sonra.
İnşallah. Evet.
Bunu kaç yıl önce söylüyor? altmış yetmiş yıl önce söylüyor. Öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım ayetin bu kısmı ise miladi bin dokuz yüz doksan dört yılını veriyor.
Maşallah.
Mehdi'nin faaliyet yıllarını veriyor. Çünkü şimdi bakın Cenab-ı Allah diyor ki peygamberimize bir elçi gelecek. İsa'ya da diyor bir elçi gelecek. Nuh'a da diyor. Musa'ya da söylüyor. Ve Hazreti İbrahim'e de söylüyor. Hepsine söylüyor. Hepsi Ya Rabbi kabul ettik diyor. O elçi geldiğinde biz yardımcı olacağız. O Mehdi'ye, o mürşide yardımcı olacağız. Ee, şimdi bütün peygamberler geldi. Ayetin ikinci anlamı olarak e, peygamberimizin yardım ettiği bir elçi olmadı. Allah peygamberimizden söz aldı.
Evet.
Ama bir elçiye yardım etmedi. Musa ve İsa'da da bu yok.
Evet.
O zaman bu kim? Hazreti İsa geldiğinde Hazreti İsa'ya biz soracağız. Bu ayette sen söz verdin diyeceğiz. Değil mi? Allah'ın nebisi diyeceğiz.
Evet.
Sen bir söz verdin.
İnşallah.
Ki sen olsun inşallah diyeceğiz. Sen kime yardım edeceksin diyeceğiz. Allah'ın verdiğim bir söz var. Kime yardım edeceksin? O da diyecek ki Mehdi'ye yardım edeceğim diyecek.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Ayetin bir işareti de budur işte.
Maşallah.
İnşallah. Çünkü yemin etmişler Allah'a. Yardım edeceğiz diye. Beraberinizdekini doğrulayan. Kur'an'ı Mehdi doğruluyor mu? Doğruluyor.
Evet.
Kur'an'a tabi mi? Tabi. Değil mi? E, İsa'ya sorulduğunda kime sen yardım edeceksin dendiğinde Mehdi'den başka kimse yok. Zaten ona yardım ediyor. Yani geliş amacı İsa'nın bir amacı da Mehdi'ye yardım etmek.
Evet, inşallah.
Onun veziri olarak geliyor zaten. Bakın Mehdi'nin büyüklüğünü buradan anlayabiliriz. Hazreti İsa gibi ulul azim bir peygamber. Dünyadaki en büyük dinin peygamberi Mehdi'ye vezir olarak gönderiyor Allah.
Evet.
O yüzden Mehdiyet Kur'an'da çok kapsamlı geçen bir konudur. Çok çok kapsamlı geçen bir konudur.
Evet.